Bütün dünya 2019 yılının sonunda Ekim ayından itibaren bir koronavirüs süreci yaşadı. Burada da çok büyük tartışmalar oldu. O dönemde yayınlar yaptık ve yapmış olduğumuz o yayınlarda neler söylediğimizi herkes biliyor. Şimdi onları burada tekrar edince biliyorsunuz bazı kısıtlamalar oluyor. O yüzden tekrara gerek yok. O dönemde neler dediysek, ne söylediysek bugün o sürecin sonuçlarını yaşıyoruz. Şimdi o süreç kapandı. Öyle gözüküyor. İstediklerini elde edemediler. Çünkü biyotekno dediğimiz, biyopolitik dediğimiz insan bedeni üzerinden bir küresel düzen kurma çalışmaları var. Bir taraftan savaşları kullanarak ki birazdan onlara da gireceğiz. Bir küresel savaş çıkarma dertleri var. Çünkü 2. Dünya Savaşı'ndan sonra kurulan bu küresel düzen çatırdıyor, çöküyor. Birleşmiş Milletler çalışmıyor, NATO çalışmıyor, diğer kurumlar çalışmıyor. Dünyanın gözü önünde soykırım yapılıyor. Hiç kimse sesini çıkarmıyor ve başıboş bir dünya görüyoruz karşımızda, değil mi? Şimdi böyle bir ortamda bu devletler üstü yapılanma, işte adına ister üst akıl deyin, ister küresel güç deyin, ister şeytani akıl deyin, ne derseniz deyin. Bir devletler üstü yapılanma var ve devletleri, ulus devletleri kendine mahkum etme ve ulus devletlerin iradesini kendinde toplamak isteyen bir oligarşi var. Bu oligarşinin kurmuş olduğu kurumlar var. Bunlardan bir tanesi Dünya Sağlık Örgütü. Dünya Sağlık Örgütü. Bugün Dünya Sağlık Örgütü 194 üye ülkenin olduğu Birleşmiş Milletler'in kendisinden çok daha etkili, çok daha yetkili bir şekilde hareket ediyor. Çok ilginç bir kurum. Çünkü buraya bahsetmiş olduğumuz o küresel oligarşinin adamları yerleştirildi. Sermayesi tamamen küresel oligarşi tarafından finanse ediliyor. Çünkü en büyük bağışçıları kim? Melinda Bill Gates Vakfı. Yani Bill Gates. Düşünün, Dünya Sağlık Örgütü'ne en çok yardımı yapan kuruluş Bill Gates. Bizim Anadolu'da bir deyim vardır. Parayı veren düdüğü çalar. <coughs> Dolayısıyla burada çok ciddi bir sıkıntı var. Ve bu Dünya Sağlık Örgütü çalışanlarına Birleşmiş Milletler'e verilen dokunulmazlık, diplomatik dokunulmazlık var. Hatta daha önemlisi var. Şimdi böyle bir kurum dünyayla alay ediyor. Bizim aklımızla alay ediyor. Net söylüyorum, bakın alay ediyor. Birazdan nedenlerini açıklayacağım. Şimdi Murat, rapordan bahsettik ya. Bu şu televizyon ekranlarına çıkıp insanları korkutan sözde akademisyenlere sözüm. Onlara çağrıda bulunuyorum. Gerçekten bilim adamıysanız insanları korkutmayın. Evet, gerçekleri söyleyin. Hastalıklara karşı elbette tedbirimizi alacağız. Hastalıkları önemseyeceğiz. Eğer hasta olduysak doktora gideceğiz. Bu ayrı bir şey. Ama insan bedeni üzerinden gözümüzün içerisine baka baka ve küresel medyayı kullanarak bunu insanların beynine kazırcasına insanları korkutarak bağışıklık sistemini düşürüp hasta etmenin bir anlamı yok.